Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte şimdi eski sürümünü oynuyoruz. Oyun bilenler vardır. Ben bunu tap taptan indirdim.
Oh, that's unusual.
Video like atın ve kanala abone olun.
I can't feel anything.
Hep bu videosu gelecek.
Oh, time out.
Bayağıdır onun videosunu atmıyorum. Zaten çünkü telefonu saatte baktığım için bayağıdır videolar gelmiyor.
Mama.
Evet.
Enough.
Şimdi görevimiz bu adamı öldürmek.
Go. Please.
Artık bu oyun Play Store'da çıkmıyor.
Ow.
Ben de bu uygulamadan indirdim tap tap diye. Oradan indirdim bu oyunu.
Oh, brother. I can't take it. Oi. Oh, oh, oh.
Bunu döveceksin, döveceksin, döveceksin.
Oh, oh, oh. Oh.
Adamın ağzını yüzünü kıracaksın.
I can't feel anything.
Merhaba mesela işte
Oh, rest in pieces.
Mesela bu oyunu hatırlayanlar vardır tabii ki de. Bu şeyin eski sürümü. Hani oynadığınız bir oyun vardır tabii. Bunun eski sürümünü oynadık.
Enough. Are you serious? I
Döveceğiz. Bu adamın ağzını yüzünü patlatacağız.
think of your climate.
Abi kafam gitti ya. Sesini kısayım. Evet. Bunun ağzını yüzünü kıracağız.
Oh, that's unusual. Time out.
Bunun yüzünü kırmadan olmayacak. Çünkü bunu ben geberteceğim.
Ouch.
Selamünaleyküm.
Oh, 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 oh.
Arkadaşlar gençlerimizin elinden öpmeyi unutmayalım bu şey neyse. Lan abi dur. Vuracağım. Al sana bir tokat.
This looks bad.
Reklam geçmedi. Haram oldu. Reklam geçmedi. Hayır asla. Reklama basmayalım uşağım. Reklam basarsa hiç olmaz. Evet. Gel bakalım. Reklama girdi anasını. Mesela şunun eski sürümü. Bak benim oynadığım oyun şuydu. Mesela e, şunun eski sürümü. Hangisiydi? Hangisiydi? Hangisiydi ya? Şunun eski sürümüydü. Ben? Nerede oyun? Oyunu bulamadım ya. Neydi oyunun ismi? Çek. Ha bak şunun eski sürümü bak. Şunun eski sürümü. Onun, şunun ve şunun eski sürümü. Şunun eski sürümü. Mesela şu bunun onun eski sürümü. Anladınız mı arkadaşlar bu arada? O böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da video beğenin, kanala abone olun. Güle güle, bay bay.